Herkese merhaba. Bugün sizinle birlikte birazcık oyunlar deneyeceğiz. İlk önce Flappy Bird'ü deneyeceğiz. Hadi o zaman geç. Evet arkadaşlar, başladık. Ben bunu Google'dan buldum bu arada. Flappy Bird oyna diye çıkıyor. Bir isim girin diyor. Eloş. Aa. Ne yaptım la? Heh. Hı. Şimdi girdik arkadaşlar oyuna. Ya ne alaka ya ama. Bir çarpısam ne oluyor? Ya yürü git ya. Oo, ben hiç sevmedim. Aa arkadaşlar, bunu oynamıyoruz. Kesinlikle no. Hiç sevmedim. Neyse, bir diğer oyuna G G. Evet arkadaşlar, ikinci oyunumuz Subway Surf. Hemen başlıyoruz. Pembe bir ayı karşılıyor bizi. Ayı mı la, bu ne? Görev ev, güvenlik görevlisi. Ne yapıyorum ben? Hiçbir şey anlamadım bu oyunda. Bım bım. Aa. Dün her şey yapılıyorlar burada. Ya bu ne ya? Sadece mantıklı yanı yok. Neyse. Yutani. Ben bir Yutani. Ben bir Yunani gibi. Ya of, Yunanlı. Var ya, nazar değdirdi.
Evet. Devam edelim mi? Başla. Ben bu oyunu çok sevdim. Bayağıdır oynamıyorum ama. Aa, kafamı vurdum. Gerçek hayatta değil ama. Dan. E benim yenilensin ya. Ben sevmedim. Başım çok biliyor. Onlar hep ağrıyor. Ya adam sen de peşimi bırak. Evet, buradan yan dön. Buradan buraya gel. Buradan buraya gel. Buradan buraya, buradan buraya. Çok iyi oynuyorum değil mi? Ya, çok iyi. Arkadaşlar yılanlarla oynamayın. Şaka. Nazar değdi ya az önceki de. Ya sadece iki yüz yirmi. Aa, tavşanlar çok tatlı. Ya sen de bir geçme. Oyun oynuyoruz değil mi? Ben böyle yapmadım ama. Böyle. Kaçıncı sıradayız var onu göster bize. Ben dokuza geçmişim. Ya çok iyi. Ben dokuza asla geçemiyordum. Çok iyi. Neyse ya. dokuzdayız. İyi. Sıradaki oyuna geç. Bunu hatırlayan var mı? Evet, bunu hatırlayan var mı? Birinci yeşil tepeler. Tamam, yeşil tepe. Hadi. Şurada atlayacağım. Teyze. Hı. Ha, çok iyi. Yes. Ya tabii ki olmadım. Bekle.
Sıcacık çıkacaksınız. Olmadı ya. Ben bunu başaramadım. Takıldım. Neyse, çok güzel bir oyunmuş. Biraz da oyuna daldı. Hmm, bakıyoruz. Bak gitmiyor. Ya buradan çıkalım, biz diğer oyuna geçelim. G.